Şimdi gözler hep benimle, rap dilimde rap cephane.
Sen kağıdını al kalemini sakla.
Çabalasam da gelmez hiçbir, övseniz de yeterdi.
Dinlenmedim hiç ne yapsam anla.
Şimdi gözler hep benimle, rap dilimde rap cephane.
Sen kağıdını al kalemini sakla.
Çabalasam da gelmez hiçbir, övseniz de yeterdi.
Dinlenmedim hiç ne yapsam anla.
Eskidendi rap müzikle ünlü olmak, şimdilerde götünü yırt ve yaz duvardan hiçbir şekil yok bir fayda. Kinde beslenirdi dul bir abla için, rap yaparken tanınmaksa bir hayaldi. Şimdi yap seçim, şimdi yap seçim dedim gidip tavır yaparsan olmaz öyle gel bir gel ve sen de ter dök artık hey. Emeksiz bir edepsizle karşılaşmak zor gelir bana. Şimdi bol gelir sana, bol bir pantolonla. Yolda yürürken garipsendik her zaman. Biz de inadına bol giyindik her zaman. Şimdi ise bu ne be diye bakan gözler alıştı. Biraz rahatla, dinle şimdi Simple'ı. Fazla arayı açmadan ikinci verse'e geçtim oldu. Ben ve biz hip hop dalında bu yolu seçtik oldu. Kurcalanmasın bu rap bizimle yeşerdi. Arabeskse insanların kulak zarını deşerdi. Aynı flow tarzı, sözler hepsi aynı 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 beat'e gir ve anca üç dakika bağır çağır. Akıl yok mu sizde hiç, kırıldı beyin contası. Zoruma giden o saçmalığın dinleniyor olması. Şimdi gözler hep benimle, rap dilimde rap cephane.
Sen kağıdını al kalemini sakla.
Çabalasam da gelmez hiçbir, övseniz de yeterdi.
Dinlenmedim hiç ne yapsam anla.
Şimdi gözler hep benimle, rap dilimde rap cephane.
Sen kağıdını al kalemini sakla.
Çabalasam da gelmez hiçbir, övseniz de yeterdi.
Dinlenmedim hiç ne yapsam anla.